Değerli takipçilerim, dumanı üstünde omletimiz geldi. Kaşarlı omlet. Ben şöyle bir tadına bakayım. Vallahi harika. Yani yetmiş beş lira, çay üç lira. Şöyle yüz lirayla burada harikulade kahvaltı yapma şansınız var. Bu da belediye başkanımın başta sayesinde kendisine sonsuz teşekkür ediyorum. Buradaki personele de şükranlarımı arz ediyorum. Karabiberle de oldukça lezzetli oldu. Ne diyeyim, söyleyecek söz bulamıyorum. Yemeğe devam. Daha doğrusu Fethiye, Fethiye gezmeye devam. Haydi bakalım.